YouTube Emre Koyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ticaretin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bayağı bir leylak var. Bunları hemen çekeceğim 10M'den olanları. Bekletmeyelim fazla. Ben burayı çekeyim. Girişe sonra devam ederiz. 13 adet 10M'den yani 130 M leylaklarımızı aldık. Bölümü başlattık diyelim. Güzel bir başlangıçtı. Böyle leylak kovalıyordum ben de. Leylak buna uğurlu geldi diğer bölüm. Bu bölümde leylaktan yürüyeceğiz inşallah. Artık videoda geçelim. Yeni bölüm başlasın. Keyifli seyirler. 90 M'e alev yerleştirmişler. Ben de şaşırdım. Bunları bir çekmek istiyorum. Şöyle 90 M'liklerden alacağım. 92 de alırım. Gerisini almam. Zaten bir won'a çıkarlar. Hem paramızı won yapmış oluyoruz hem de 10 M cebimize koymuş oluyoruz aşağı yukarı. Bu güzel bir gelişme oldu şu an. Yani evet, almak istiyorum. 4 tane alev aldım. 4 won'a satarım burayı. Tane başı 92, 92, 92, 94 verdik. Araştırmalara devam. İtem buldukça kayda girerim. 90 M'e 2 adet daha koymuş arkadaşımız. Onu da çekelim. Şöyle bir. Bunun piyasası niye düştü bilmiyorum. Ben de deniyorum, gitmezse yine tekrardan aynı fiyata satacağımıza hiç şüphe yok yani. 90 M kötü eder. Bir denemiş oluruz da 90 M çok düşük bunun piyasası. Zaten bir satır geçtin mi bir won'a geçiyor. Bir kişi toplamaya başlasa bir won'dan rahat satarız demektir bu. İyi oldu şu an. Alev düşüyor. Düştükçe alacağım ben de. 950 M paramız kalmış. Bitki de arıyorum. Bitki de bulmaya çalışıyorum. Leylaklar biraz düşmüş piyasası. Şöyle 14.900'den gider yani. 15M'den giderler. Dün geçen bölüm 16'dan satmıştık. Bu bölüm 15'ten satarız büyük ihtimal. Sıkıntı yok ama araştırmalara devam ki. 500K'dan da ganga kökü konmuş. Bakalım çekiliyorsa alırız. Çekiliyormuş. Bunları da alayım. Ya 3'e 5'e bakmayacaksın. Alacaksın artık. Buradan 1.900'e korun ben bunların hepsini. Büyük ihtimal aşağı yukarı 1.900'e koymuşlar. Biz de 1.900'e yakın bir fiyata bırakırız demektir bu. Böyle sonuncuyu da çekiyorum. İşte leylak yakalamamız lazım böyle. Bir de leylakın fiyatlarına inanmayanlar olmuş yani o fiyata. Mez demişler de hiç bilmiyorlar demek ki Marmara piyasasını. Şu an 14M zaten. Bir satır atlıyorsun 15M oluyor. Bir satır daha atlıyorsun 16M'e yaklaş. Yani o gün 16M'e biz satmıştık. Bugün 16M'e gördüğünüz gibi millet satıyor. Bizim fiyat da burada. Şu an çok var tabi. Sabahın ilk saatleri herkes pazarını kurup gidiyor. Akşama doğru bu daha da yükseliyor. Arkadaşımızdan 5 adet envanter genişletme bir won'dan alıyorum. Buradan yaklaşık 16-17 M civarı kar yaptık. Toptan olarak yani 5'inden. Teşekkür ederiz kendisine. Tanımıyorum da kendisini. Şimdi bakalım daha çok paramız var daha. Bunu harcamamız lazım. İtem bulunması şu ara biraz zor. Antika yakutumuzu da 5.36'dan çekmek istiyorum. Geldi. O da geldi. Güzel. Bunun fiyatı 5.55 aslında. Hatta 5.70'e kadar da yükselebiliyor da şu an çok zor görünüyor.
Biz 5.46, 48 o civardan atarız.
5 minutes later.
Hazır paramız az kalmışken dedim ki şöyle bir pazarımızı kuralım. Fiyatları gösterelim. Leylaklar 15M 700. Antika yakutumuz 5.46. 1 won'dan aldığımız envanter genişletme 1.14. Gango kökleri de şöyle 1.6'dan, yani 1M 600K'dan. Alevleri zaten 1 won'a koyacağımı söylemiştim. Her şey tamam. Evet, pazarımızda kurmuş bulunduk. Şimdi biraz satış bekleyelim. İtem de arayacağım tabii ki. Önceliğimiz satış. Satış olunca da görüşürüz diyorum. Ticaretlere devam ki. 2 adet alev aldım daha yeni, gördünüz. Ses yokmuş. Sesi açmayı unutmuşum mikrofonu. Birini 85.6'dan birini 89.9'dan aldım. İkisini de bir won'a şöyle koydum. Tekrardan pazarımızı açalım. Daha gündüz pazarı, yani gündüz olduğu için saat şu an 12 ile 1 arasında. Daha satış olmamış ama şöyle 2-3 saat sonra satışlar başlar. Millet oyuna gelir. O zaman rahat rahat satışlarımızı yaparız. Şu an 1 won 34 M var. Burası satılınca görüşürüz. Bir günlük bir aradan sonra giriyorum çünkü sağlık sıkıntılarım vardı, o yüzden oyuna giremedim. Sadece şöyle bir satış var. 11 won 64 M'lik bir satış gözüküyor. Hala da şöyle 5 tane alevimiz var. 12 won 84 M paramız var. 5 alevi de 5 won sayarsak 17 won 84, yani 17 won 80 M'e yakın bir miktarda paramız oluyor. Şimdi alışverişlere başlayalım diyorum ben. 5 tane de alevimiz var dediğimiz gibi ticaretlere devam ki. Hemen bir adet efsanevi 12 vardı, onu çekmek istedim ve evet aldım. Güzel oldu. 5 won civarı satarsak 30 M kar. Bir adet gümüş bilezik tek getirdim. 10 şeytan, 10 ork, 10 rüzgar var. Hepsinden 10'ar tane koymuşlar. Ve artı 9 ucuz geldi bana. Şöyle bir piyasaya bakmak gerekirse 1.40'tan 5 efsunlar zaten başlıyor. Bilmiyorum kaça koyacağımı. Koyarken fiyatı görürsünüz. 4 efsun bir daha bonus gördüm. Aynen tamı tamına 4 efsun bir won ucuz. Bunu da çektim. Böyle bir fiyatları. Bunun da bakalım. 1.25'ten 3 efsun var. 1.45'ten 4 efsun var. Biz de 1.40 civarına 5 efsun yapar mıyız bilmiyorum. Yaparsak 1.40 civarına bırakırız. Pazarımızı ayarladık. Öncelikle gösterelim. 93 M alev. 1.35'e küpeyi koydum. 1'e aldık. 1.60'tan gümüş bileziğimiz 5 won'dan şöyle 12'simizi, efsanevi 12'simizi kurduk. Offline pazarımız yok. Yan çarlardan ip ayarlamaya çalışıyorum. Ayarlayamadım şu an. O yüzden böyle bir pazar kurdum direkt. Başka da eşyamız yok. Bir hesap yapmak istiyorum. Çünkü bu bölüm içinde bayağı bir uzun süre oldu. Hastalıklar geldi yine tekrardan. Ve bilgisayara oturamadık. Oturamadığımız için de pek düzenli ticaret videosu çekemedik. 5 diyelim. Buraya da 5 desek artı 20 M çıksak 480, yani 500 artı 480, 980 artı 1.60 artı 1.35, yani 135. 12 won 75 M artı 589 M 18 won 64 M gözüküyor. Şimdilik bilmiyorum, belki daha az, belki daha yüksek çıkar.
Biraz ara vereceğim. Yine sıkıntılı durumdayım. Aradan sonra tekrardan devam ki. Pazarımızı bozmak istedim. Her şey satılmış. 18 won 15 M para var. Daha 2 won'a yakın bir para katlamış gibi duruyoruz. O yüzden katlamalara devam edeceğiz tabii ki. Şimdi araştırmalara başlıyoruz. Ticaretlere devam ki. Yine 1 won'a 10 hip absorbeli bir bilezik gördüm. 6'da ateşi var. Evet, yanlış görmemişim. 1 won'du sanırsam. Başka neyi var? 10 hip absorbe 6 ateş. Aynı. Güzel efsun. Böyle 5 efsunlar 1.45'ten başlıyor. Bunu güzel fiyata satarım. Keşke almadan pazara baksaydım da kim koyduysa o pazara detaylı baksak güzel olurdu. Bunu unutuyorum. Hızlı çektiğim için bunu unutmamam lazım. Neyse bakalım devam ki. Bir adet de 10x bulduk. 4.70'ten buna tabii ki çökerim. Hiç acımam <laughs> 30M. Yani görünüyor. Kabak gibi 30M yatıyor orada. Çekmez olur muyuz? Devam ki. Bir arkadaştan 2 adet item buldum. Onları sizlere göstereceğim. Tabii bir tane de şöyle geyik boynuzu veriyoruz. 12 won'dan şöyle bir gösterelim. 21 emiş bir V bandı. Artı olarak art 9 bir altın bilezik. Beyaz altın bilezik. 10 ip absorbe 15 ateş. Kabulümüze basalım. Kalbimizi de atalım. Teşekkür babında. Teşekkür ediyoruz. Şimdi pazar kurma vakti. Her şeyi aldık. Bu sefer sadece has itemlerden oluşuyor. Bir tane simyamız var. Bakalım burayı ne kadar bir sürede satacağız. Ne kadar sürecek? Kısa sürmesini ümit ederek pazar kurmaya geçelim. Anlık pazarımızı kurduk. Gümüş bileziğimiz 1.60'dan. Kuşağımız 7 won 65 M'den. Bileziğimiz 7 won 45 M'den değer gördü. Efsanevi 10x'te zaten fiyatı belli. 5 won'a yakın bir fiyat. Öncelikle bileziğin efsunu 15 ateş var. 10 hip absorbe var. Çok güzel efsun. Tam katlık. Katta kullanabilecek bir bilezik. Kuşak zaten temiz. Bunun da 10 hip absorbe 6 ateşi var. Katta idare edecek bir efsun diyebilirim. Şu an bu 4 itemi satmaya çalışacağız ve pazar fiyatları ortada. Şu an bir hesap yapalım. Buna 500 diyelim. Buna 760 diyelim. 160 zaten bu. Artı olarak da 745 M'de burası. Artı 15 M'de bizde var. 2180 yani 21 won 80 M gibi bir para çıkıyor. Eğer burayı bu fiyatlara satarsak bölüm sonuna geliriz. Büyük ihtimal, çünkü benim için yeterli bir para 21 won 80 M. Neredeyse 6 won katlamış gibi oluyoruz. Eğer bölümü 6 won katlarsak paramız biraz daha yükselince daha da çok katlayacağımız bu bizim için yeterli olacaktır. Burada büyük bir satış olduktan sonra görüşürüz. Ticaret videomuzun burada da sonuna gelmek üzereyiz. Şöyle parayı gösterelim. 18 won var. Artı 310 M var. Yani 21 won 10 M'lik bir miktarla bölümü kapatıyoruz. Koyduğum şeyler çoğu istediğim fiyattan gitti. Yani o koyduğum fiyattan gitti. Biraz düşürdüğüm itemler oldu. Toplamda 70-80 M'lik bir kayıp var oradan. Yani düştüğüm itemlerden. Sıkıntı yok, olabilir. O kadar göze almıştık. Başlangıç param sanırım 16 won civarıydı.
Bitiş paramız da 21 won civarı. Yani 5 wonluk bir katlama gözüküyor. İdare eder diyebilirim. Bu ara ticaret durgundu birazcık. Olsun bakalım. Videomuzu da burada bitirelim. Bana destek olmak istiyorsanız videoya bir like atarsanız sevinirim. Çünkü like'lar bizi öne çıkarıyor. Öne çıkardığı için de izlenmelerimiz doğal olarak artıyor. Bir like atarsanız dediğim gibi beni çok mutlu edersiniz. Abone olmayanlar da kanala abone olursa sevinirim. Artık 3. bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi davranın.